Evet, Hoşuma Giden Şeyler kanalına yeniden hoş geldiniz dostlar. Ee, diğer bir önceki videoda söylediğim gibi Barış'ın araçlarını açıyoruz. AliExpress'ten verdiği iki tane sipariş geldi. <laughs> Onu dört gözle bekliyor bakalım. İçinden çıkacak ürünleri bekliyor dostlar. Ayrıyetten üç tane daha Mini G T inceleyeceğiz sizlerle beraber. Kanka şöyle bir senin önce kargolarını bir açalım. Hatta ben sana vereyim, sen bir aç.
Evet.
Dostlar açtık kargolarımızı. Önce kargodan başlayalım. Sonra ben çünkü bunu açtıktan sonra Barış'a vereceğim. O kendisi inceliyor, şöyle canavar gibi bakıyor şimdi.
Tamam.
<laughs>
İyi, merak ediyorum. R otuz dördü.
Oo, kanka şunu da sen aç. Ben bunu da çıkarayım.
Şey ya, koruyucu jelatin koymuşlar.
Hı hı. Bunu da çıkarayım ben hemen. Hop.
AliExpress'ten alınca böyle olur. Bizim Türklerden alsan
Değil mi? Boş kutunun içine atıyor böyle.
he.
Dıngır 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 geliyor kanka.
Adam ekstra koruyucu plastik bile şey yapmış, koymuş.
Koyuyor. Ona da bir çizik at kanka. Evet. Bunu da böyle hemen ops ops.
O zaten açılır kolay.
Hı hı. Bunu da böyle açtık. Şunu komple yırtıyorum kanka.
Yet yet, ben öyle jelatin meraklısı bir adam değilim
Tutmuyorsun değil mi? Aynen. Hoppa. Şöyle vereyim sana bunu buradan bir şöyle bak kanka. Çıkaracağın sen varsa.
ya. Oha, antenleri falan efsane lan.
Değil mi? <laughs> Antenleri falan efsane diyor.
O harbiden
Evet dostlar. Toyota e, Supra'mız var ilk önce. Bu muydu kanka Türkiye'de? İki kişide falan olma ihtimali olan araba.
Valla yok. E şu an daha yeni çıktı o da. Bilmiyorum, şu an ben hiç gruplarda falan görmedim.
Ben de hiç görmedim kanka.
Getirttim diyen.
Eyvah eyvah. Şöyle özenle bir ameliyat yaparmış gibi yapacak bir şey yok. Bu işler böyle dostlar, biliyorsunuz. Bilsem yanımda eldiven getirdim kanka, bunu getireceğini bilsem. H K S dekalli, eyvah eyvah. Eyvah evet. Evet şöyle. Çok <laughs> bir an sert çıktı sandım. beş kol jantımız var dostlar. Bunu <laughs> normal şey gibi anlatayım mı kanka? Regular araç tanıtıyormuş gibi <laughs> anlatayım mı? <laughs> Allah çarpar. Evet şöyle spoilerını görüyorsunuz. Yani bu tür araçları biraz anlatmak problem oluyor. Çünkü anlatacak yüzlerce şey var. H K S dekali mevcut araçta. Tabii ki dikiz aynalarımız kauçuk. Şöyle beş kol jantımız var. Beyaz. Hemen fakir düşüncesi, bunu Mercedes takarsak çok güzel olur. Oğlum böyle şeyleri yapacak bir şey yok. Ben nasıl sana bakıyorlar. Kanka <laughs> siliyorsun ya. <laughs> Bak çocuklar seni inceliyor.
Ben buna cila bile atarım ya.
Sen ne diyorsun? <laughs> Şu an burada acayip bir ortam var arkadaşlar.
Şöyle gösteriyorum. Bu tür araçları ben çok anlatmıyorum. Çünkü araç kendini gösteriyor. Body kitleriyle olsun, spoilerıyla olsun. Yine aynı şekilde egzoz detaylarıyla olsun. Alt detay zaten komple bir araçta olması gereken bütün detaylar var. Şu şekilde abi body kitler yani.
Bayağı iyiymiş ya.
Ama bu, bu aşık olunabilecek bir araç.
Düşündüğümden Bak ben bunun normal bir H K S daha var, onu almadım.
Ben ilk baş o zannettim.
Yok, onu almadım. Bu en son çıkanı. Şu üstteki şerit var bunda. Ne diyorlar onun adını tam bilmiyorum da ben.
Gold mu kanka, şu şeriti mi diyorsun sen?
Onun bir adı var da bu şeyde, otomobil şeyinde, piyasasında.
Ha yok, ben bilmiyorum. Yok o kadar ben de bilmiyorum kanka.
Ama o, o mesela hiç hoşuma gitmiyordu. Bu şey dekalinden dolayı.
Hı hı.
Kamuflaj dekali gibi bir dekalden dolayı ama bu bayağı hoşuma gitti.
Bu üstündeki kanka şu e, dekaller yaprak mı değil yok.
Bilmiyorum ki ben de tam çözemedim onu ama bundan falan güzel durmuş bayağı.
Bunda çok güzel durmuş kanka yani bu Yokohama dekali bile şeyi bile güzel durmuş yani arabada.
Yani bayağı bayağı tatlı olmuş.
Şunu ben sana vereyim kanka, sen incelemeni yap. Ve bir diğer AliExpress'te gelen aracımız dostlar, Nissan Skyline G T R otuz dört Police. Bunu şey görse, neydi o bizim Kerem Kerem görse kafayı yer değil mi? Onu da bahsetmiştim ya kanka, bizim bir arkadaş var diye de o Honda'da çalışan, o da R otuz dört hastası ama tabii. Şöyle e, Japonca mı kanka bunun üstündekiler?
Aynen. Japon polis arabası. Gerçi Japonya'da öyle bir polis arabası olduğunu düşünmüyorum da ben. Bilmiyorum.
<laughs> Millet polis olmak için zaten böyle araç verseler. Şöyle e, beyaz bir aracımız. Hemen üstünde şu enteresan bir yön şeklinde bir siren sireni var dostlar. Direksiyonumuz sağda. Sert e, dikiz aynaları mevcut araçta. Japonca bir yazı var. Arkada polis yazısı, plakası, çift çıkış egzozu, ne bileyim işte efendim <laughs> her şey, bir arabada olması gereken her şey var. Bir polis arabasının olması gerekenden fazla şeyler var. Şu ne kanka?
Hangisi?
Şu beyaz.
Vallahi hiçbir fikrim yok ya. Ben bu modeli ilk defa aldım. Hani dedim dioramada falan kullanırım diye de.
Kanka bu harcama diyorum ama da harcanmaz bu.
Bu kadar detayına hakim değilim.
Bunu böyle al, sev, konuş, oturun <laughs> böyle.
Şu, ben de zaten antenlerinden dolayı onu pek açabileceğimi düşünmüyorum ya. Bak.
Antenden kaynak. Aynı zarar görür kanka.
Onlar bir dokunsak
İki tane anteni var. Ga- gayet hassas. Zaten sadece altından tutup şöyle çeviriyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum.
işte ben de pek sö- sökmeye kıyabileceğimi zannetmiyorum.
Oo kanka bak şu e, jantlardaki diskler. Yani böyle full detay ya.
Tahmin, tahmin ettiğimden bayağı güzel çıktı ya.
Yani ancak bu kadar detaylı olabilir bir araba. Bunlar da o kadar yapmışlar, sağ olsunlar, göndermişler. Kanka bunu inceledin değil mi?
Aynen.
Şöyle bırakıyorum o zaman bunu. Hatta bunu biraz el altından alalım da o şeyler sıkıntılı kanka.
Alalım.
Anten biraz sıkıntılı. En son resim falan çekersek çıkartır koyarız. Sen yine aynı şekilde incelemene devam et. Ve bir sonraki aracımıza geçelim. Ne açalım? Bir adet Şöyle hemen bir Lamborghini açalım. Lamborghini Huracan. Benim de Lamborghini'lere olan sevdamı, Faruk'un da Lamborghini araklama sevdasını biliyoruz. Değil mi Faruk Efendi? Ses ver oğlum, gelmez sesin oradan buraya, <laughs> merak etme. Bu ne renk kanka? Bunda bir renk geçişi var herhalde değil mi? Bu Lamborghini'nin ne diye geçiyor, yazıyor mu üstünde?
O şey diye geçiyor ya. Neydi o? Magic Bronze diye geçiyor.
Magic Bronze. Evet, Magic Bronze rengindeymiş. Hayatımızda ilk defa duyduğumuz bir renk. En azından benim. Beni takip edenler de öyledir büyük ihtimalle. Farklı bir jant sistemi var. Dikiz aynaları. Birazcık kaba dikiz aynaları var dostlar. Sağlı sollu çift çıkış egzozları mevcut. Şöyle arkaya bağlı bir spoiler'ı var. Yine aynı şekilde şurada bir e, Lamborghini yazısı mevcut dostlar. Lamborghini Huracan. Bu dört yüz doksan, bunun yine aynı şekilde numarası kanka değil mi?
Aynen yüz doksan numarası. Model numarası.
Model numarası. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok güzel ya.
Harbiden iyi.
Değil mi?
Ben şu an şeye G T R hastayım.
Bir anladın mı? <laughs> Ciddi hak etti diyorsun. He?
Parasını hak etti.
Hak etti mi kanka? Şu şekilde bırakalım. Ve bir sonraki aracımıza geçelim hemen dostlar. B M W M dört. Aa, B M W. Aa, eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Haydi abi, kusura bakma abi. Sensiz video <laughs> çekiyoruz burada. <laughs> Ama işte güzel bir denk gelme oldu. O çünkü arayacak beni de buradan. Geçen bir videoda teşekkür ettim ben ona kanka. Bana bir karavan aldırdı.
Ee,
Matchbox'ın elli liraya alınabilecek en iyi dioramalı karavan olabilir piyasanın bak.
şey mi o?
Karavan var kanka, önünde çekicisiyle beraber. Paylaştım hatta onun videosunu. Teşekkür ettim. Onu duymuştu. Beni arıyor. Bana teşekkür etmişsin diyor. Son videoda da aynısını <laughs> söylüyor, tamam mı? Abimiz sonuçta mutlu da etmek lazım arada sırada. <laughs> Kanka bunun rengi ne? Ne yazıyor bunda?
O da bakayım hemen.
Nerede yazıyor?
Neydi onun rengi?
Public Green mi yazıyor? Bir şey yazıyor.
Aynen Purple Green Metallic.
Purple Green Metallic. Şöyle body kitlerini hemen göstereyim dostlar. Yine yıldız jantlar mevcut araçta. Yine arka tarafa bağlı. Ne oluyor lan?
Harbiden iyiymiş.
Arka tarafa bağlı spoiler mesaj geldi kanka da. Ona bir an bir bütün odam dağıldı. Çift çıkış sağlı sollu egzozlar var araçta dostlar. Biraz odak problemi de var ama onu hemen çözelim. Üst tavanında bir mat şey var kanka, burada döşeme var değil mi?
Aynen kap, aynen kaplama gibi şey.
Kaplama gibi yapmışlar.
Karbon gibi.
Karbon. Eyvah eyvah.
Yani bir full detay arkadaşlar. Bir B M W'de olması gereken full detay. Bu videolarda çok konuşamayacağım araçları tanıtırken. Şöyle sizlere göstereceğim. Sizler zaten almanız gereken her şeyi araçlara bakarak alacaksınız, göreceksiniz dostlar. Şu şekilde hemen bu aracı da bırakalım ve en sona bilerek bıraktığım olan araç Honda Civic Type R anime dekalli olan. Hemen şuradan açalım. Şöyle aracımız beyaz dostlar. Ee, sollu sağlı animedeki bir abla. Ama herhangi bir animede var mı bu karakter bilmiyorum ben anime filminde. Uydurma da olabilir.
Yok neydi o ya? Manga karakteri diyorlar.
Manga da ama ya, yani anime manga ama bir, var mıdır ki acaba?
Bilmiyorum ki. Hiç hakim değilim. Ben sırf dekalini beğendiğim için aldım.
Ha. Ben hafiften bir anime manga, hani manga okuyup hafiften bir anime izlemişliğim var ama ben de pek denk gelmedim böyle bir karaktere. Enteresan bir jant yapısı var dostlar. Bunun bir adı var mı kanka bu jantların?
Yok kanki hiç.
Yok değil mi?
Hiçbir fikrim yok.
Arkada plakada bir adet Type R yazısı. Şöyle egzoz çıkışları dostlar. Şurada bir güneşlik. Bir adet spoilerı var. Şöyle göstereyim. Şöyle avucumun içinde gösterirsem. Siyah beyaz bir araç. Şöyle ön kaputunda bu dağ değil mi kanka? Dağ üstünde kar mı var? Sel mi var?
Bu da aynen daha de, daha görüntüsü var orada.
Bir dağ görüntüsü yapmışlar. Hop. Kauçuk ee, dikiz aynaları var aracımızda. Şu şekilde. Ama kanka gerçekten yani
Güzel, o da güzel.
bu da güzel ama bu polis aracı bir başka ya. Yani <laughs> harbiden polis aracı maşallah diyeyim de nazarımız değmesin arkadaşlar. Şöyle incelediğimiz araçları şöyle bırakalım dostlar. Dediğim gibi bu tür araçlarda ben çok anlatmayacağım. Sizler almanız gereken her şeyi alacaksınız zaten baktığınız zaman. Şu şekilde aracımız, araçlarımızı gösterelim dostlar. Videomuz burada sona erdi arkadaşlar. Beğenip takip edip yorum yapıp paylaşmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.